Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta size bu açı değiştirme düğmesini göstereceğim. Şu an kapattım gördüğünüz gibi. Ben de bunu bulmadan önce sürekli şöyle geliyordum, video kısmından şöyle şahıs değiştiriyordum. Ama buna hiç gerek yok. Hem bu çok sıkıcı ve gereksiz bir işlem. Bir tane arkadaş istemiş. Abi o hareketlerin yanındaki göz düğmesini gösterir misin diye. Bakın ilk önce ayarlara giriyoruz. Şuradan dokunmaya giriyoruz. Aşağı gelin biraz. Bakın burada kamera açısını göster düğmesi diye bir şey olacak. Onu açın, öyle oluyor. Kamera açısını göster düğmesine basınca oraya bir tane göz geliyor. Öyle oluyor işte. Evet. Bu kadar. Buydu. Bunda ah!